Evet, daha önce de kaplanmış ve 2 gün sonra bize gelmiş aracı tekrardan söktük ve profesyonel bir şekilde kaplamasını yaptık. Peugeot 3008 2022 model sıfır aracın gördüğünüz gibi şu an fardaki PPF'ini çekiyoruz. Hiçbir şekilde ek yerleri belli değil. Sıfıra sıfır kaplama girildi. Tampondaki yerlere gösteriyoruz. Tamponda da yine aynı şekilde. Hiçbir çizik, ezik, hiçbir yer belli değil. Şu an sol ön çamurluğa geçiyoruz. Sol ön çamurluktaki ek yerlerine bakalım. Gördüğünüz gibi kaplama var mı yok mu belli değil. Folyo yeni çekildiği için biraz bir ıslaklık var. O da birkaç güne kuruyacak, gidecek hepsi. <clears throat> Gördüğünüz gibi sıfır hata. Şimdi sol kapı kolunu çekeceğiz. Sol kapı kolları sökülüp öyle yapıldı. Orada da yine ek yerleri belli değil. Sadece arabanın birkaç gün kurumaya ihtiyacı var. Arka tampon ek yerini göstereceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi hiçbir yerinde iz belli değil. Sıfıra sıfır girdik. Bagaj kapağına logonun oraya gelelim. Peugeot logosunu üzerinde kestik. Ve logoda da ek yeri belli değil. Arka tampon yine aynı şekilde. Sağ ön çamurluğa geçelim. Hatta ekrana geçelim. İç ekranı çekelim. Ekranda kaplama yapıldı. Gördüğünüz gibi kaplama var mı yok mu belli değil. Şimdi ucuz diye araç kaplatanlara ders niteliğinde olsun. Eğer aracınızı seviyorsanız, kaplamada hatasız ve sorunsuz olsun istiyorsanız bekleriz Cadde Tuning'e. Biz bu işi 14 yıldır yapıyoruz. Her araç kendi aracımız gibi kaplanır, müşteriye teslim edilir.